Hanım, savaşlarda önce hakikatler ölür. Yani savaş propagandası yapılıyorsa ve yalnızca savaş tamtamları çalınmak isteniyorsa önce hakikatleri öldürürsünüz ve yalnızca savaş propagandası yaparsınız. Ve düşmanı, kendi düşman bellediğinizi yenmek için her türlü aygıtı kullanırsınız. Bunun için elbette sahada silahlar kullanılır, tanklar kullanılır, insanları öldürülür. Ama saha gerisinde de savaş propagandası devreye geçer ve hakikatleri öldürürsünüz. Mesela şöyle denir. Efendim Ermenistan saldırdı, ondan dolayı bu savaş başladı denir mesela. Buna karşı ya Ermenistan'ın saldırmak için bir gerekçesi yok. Hani Ermenistan mevcut statükoyu korumaya çalışıyor. Hani Azerbaycan değiştirmeye çalışıyor. Haklı veya haksız bunu tartışmıyorum. Bunu söyleyen bir kişi hemen ihanetle suçlanabilir ve sevgili Gıyas kardeşimi de bu arada saygıyla selamlıyorum. Ve barış mücadelesi için de sonsuz saygı duyuyorum kendisine. Sağ olsun, var olsun, iyi ki varlar. Yani bu savaşı sonuç olarak savaş karşıtı Azeri gençleri ve savaş karşıtı Ermeni gençleri durdurabilir. Temel olarak onlar durdurulabilir ve aynı zamanda dünya gençliği, yani savaş istemeyen dünya gençliği durdurabilir. Gıyas kardeşim de başka bir hakikati dillendirdiği için sonuç olarak gözaltına alınabildi. Çünkü savaş tamtamları çalanlar yalnızca savaşın sesinin duyulmasını isterler. Bir kişi hakikati söylemeye kalkarsa onu susturmaya kalkarlar. Türkiye'de de biliyorsunuz savaşın bir hegemonyası var. Dört siyasi parti bu anlamda ortak deklarasyonlar yayınlıyor. Bütün basın savaş propagandası yapıyor. Akşamları televizyonda gerçekten çok üzülerek izliyorum. Yani öldürülenin bir insan olduğunu hissetmeden o öldürülen her bir görüntüde büyük bir şehvet duyarak öldürme görüntülerini gösteriyorlar. Bundan dolayı büyük üzüntü duyuyorum. Hakikati öldürüyorlar. Bu hakikatin ortaya çıkması için bizlerin cesaret göstermesi lazım. Gıyas kardeşim sağ olsun oradan cesaret gösteriyor. Geçen gün Azerbaycan Sol Gençliği bir deklarasyon imzaladı. Çok önemliydi savaş karşıtı. Azeri ve Ermeni gençleri benim ve Gıyas'ın da imzacı olduğu bir bildiri imzaladılar savaş karşıtı. Yani bu savaşın bir kazananı olmayacağını